Resulullah Aleyhisselam buyuruyor. Her kim cuma günü gusül abdestini alır, sonra cumaya gelirse, hutbe bitene kadar sessizce imamı dinlerse, sessizce imamı dinlerse, telefonla oynama yok, halıyla oynama yok, yanımızdakiyle konuşma yok, sessizce hutbeyi dinlerse, hadis-i şerif devam ediyor, cuma günüyle diğer cuma arasında üzerinde 3 gün daha küçük günahları affedilir. 10 günlük günahlar affediliyor. Hoca efendi hutbedeyken namaz kılamıyorsun. Diyelim içeriye girdik, hoca efendi hutbeye çıktı. Oturuyorsun yerine. Cuma namazı kaç rekat? 4 rekat cumanın sünneti. 2 rekat hoca efendi ile beraber farz. 4 de cumanın son sünneti. 10 rekat kılıp gidiyoruz. 6 rekat kılıp da kaçmayın. Hani siz yapmıyorsunuz da. Hoca efendi hutbeye çıktı. Biz geldik, hutbeyi gördük, oturup dinliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Farzı kıldık. Hocam cumanın ilk sünnetini kılabilir miyiz? Kılabiliriz. Farzdan sonra cumanın ilk sünnetini de kılın. Ya 10 rekat kılın da 6 kılıp kaçmayın. Allah kabul etsin.